Hepinize arkadaşlar merhaba, ben Yez. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars dördüncü bölümle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ve videonuzu izlemeyi tavsiye ederim arkadaşlar. Her zaman video atıyorum çünkü. Bir görev yaptım. Sağ, işte sol alt tarafta bakabilirsiniz beş yüzlük. Şimdi çıkış diyelim. Ben video dışı kırk üç kupa kastım, bayağı biriktirdim sizin için. Evet. Tamam. altmış iki elmasımız var. Güzel. Bakalım hangi görev. Aa bak bu. Evet arkadaşlar, bunu dün deneyecektik ama video çok uzatmak istemedim, şimdi de deneyelim. Bam, bam, bam. Çift hesaplaşmada görevlerimiz varmış. Onları da yapalım. Bakalım bugün görevlerimizi bitirip kutuları açabilecek miyiz? Eğer, eğer açarsak güzel karakter çıkartabilecek miyiz? Onu arkadaşlar bunun bir taktiği var. Bu kaç. İnternet gidebilir arkadaşlar. Ama çok gitmeyebilir arkadaşlar. Çünkü, çünkü yani benim odam internetime yakın. O yüzden rahat oynayabiliriz. Dünkü videoda internet çok gittiği için arkadaşlar video çok kötü oldu. Run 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 run. Gel lan gel gel. Hop tek. Dırırı. Bu hızlı. Ems halletsen. Güzel. Lan lan lan. Vursana salak ya. Gel gel. Domuz binicisi Carl geliyor. Yendik.
Kaç. Bana niye geliyorsun? Hayda bire, hayda bire. Salak. Arkadaşlar benim en sevdiğim skin Carl'ın, Carl'ın. La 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 la. Ya, ya bizim adam ne yapıyor ya? La gazda kalacaksın, gazda. Ya öf arkadaşlar. Arkadaşlarınızla oynamayı tercih ederim. Yani illa yok çift maçlara girip yoksa adı yoksa takım arkadaşınız böyle mal gibi şey yapar arkadaşlar. Döner durur. Hiçbir şey yapmaz. Adamlara dalmaz bile. Kaç. Ah, yenildik biz bu sefer. Hadi geçmiş olsun bize. Neyse. Zaten görev yapıyorum. Kupa azalır falan. Ama vursana, ben niye vuruyorum? Bak. Emoji basmayı unuttum arkadaşlar. Hayır senin zırrrr. La ya nasıl ya? Nasıl? Ya. Ya oyun hack ya. Oyun bug'lı. Vurdu saymadı. altmış iki elmasınız var. altmış iki elmasını yapalım. Keşke bir yüz elmasım olsa da bunu alsam. Ana bu varmış. Açalım mı? Arkadaşlar açalım bence. Mega kutuyu açalım. altmış elmasa. Bence açalım diyorum ben. beş ne ya? Ya öf. O kadar şansım da yüksek çıkmıyor zaten. Ama Surge ile oynuyorum. Surge baya baya hasar verir.
Gel lan buraya. Ya be. Ölme, kaç. Lan nasıl ya, nasıl o kadar da vuramıyor ya. Ya ya öp ya. Arkadaşlar ben bir de artık Brawl Stars falan oynamayacağım arkadaşlar. Öf ya öf. Mal gibi oynuyor ya. Grup kuracağım bana ne. Kostümümüz bu olsun. Ne yapayım arkadaşlar? Arkadaşlar bin kupa yapalım.
Arkadaşlar bekleyin. Kim? Sus. Evet arkadaşlar geldim. Evet, grubumuzu da kurduk. Hadi ismimizi değiştirmeyi unuttum. Ya öf, işin gücün yoksa şimdi bir daha elmas kas. Arkadaşlar bence bu kadarlık yeter, videomuzun sonuna gelelim. Eğer daha fazla Brawl Stars videosu isterseniz arkadaşlar aşağı yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı ve video izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.